Bu tarih olarak verilmişti. Bir de bunun dışında Kuzeydoğu Suriye'de yani özerk yönetimin bu komisyonların dışında yapmış olduğu önemli bir çalışma daha var. Bu çalışma nedir? Anayasa çalışması. Şimdi mevcut durumda HTŞ'nin ya da Colani'nin ekibi yaratmış ilan ettikleri o geçici hükümet içinde öngördükleri anayasa mevcut durumda zaten kimse tanımıyor. Yani geçici olmasına rağmen kimse tanımıyor. Bir Türkiye biraz sıcak <laughs> yaklaşıyor duruma ama mevcut durumda kabul eden hiçbir ülke yok mevcut bu geçici hükümeti. Ancak yıl sonunda hem komisyonların çalışmaları hem de özel yönetim tarafından yani Kuzeydoğu Suriye tarafından hazırlanan anayasa çalışmaları çerçevesinde yeni bir formüle edilecek. Ancak bu durum ne kadar el verir? Colan işte hani mevcut olan geçici hükümet ve özel yönetim hangi konularda ne kadar nasıl anlaşacaklar? Ancak bunu yıl sonunda bilebiliriz. Ama mevcut komisyon çalışmaları başlamış durumda.
Evet.
Açıkçası en fazla önemsediğimiz nokta ise komisyonlarla birlikte Kuzeydoğu Suriye'de Suriye'nin tamamını kapsayabilecek yeni bir anayasa çalışmasının olması.
Evet. Şimdi o zaman şunu anlıyoruz. Yani tamam, özerk yönetim Rojava'daki zaten şeyi resmen tanımadığını duyurdu. Anayasayı da kabul etmiyor. Ama bir yandan da diyalog ve müzakere kapısı da kapanmamış. O da devam ediyor. Yani her iki süreç paralelinde devam ediyor. Peki Delil, bu günkü görüşmede Tişrin Barajı ve Tişrin Barajı'na yönelik saldırılar ve Suriye'nin genelindeki istikrar içinde çeşitli vurgular vardı ki dünden itibaren bazı uluslararası yayın organlarında işte Tişrin Barajı'nda bir anlaşmanın olduğuna dair de haberler geçiyor.
Evet.
Bugün Rojava'da yayın yapan Havar Haber Ajansı'na baktım az evvel. Halk oraya gitmeye devam ediyor. Nöbet eylemi devam ediyor. Tişrin Barajı'ndaki durum ne? Yeni bir anlaşma var mı? Varsa nedir? Ve bu konunun bugünkü görüşmede herhalde zaten yer aldığını açıklamada da görmüş olduk.
Evet, şu an Tişrin Barajı'nda halk nöbetleri devam ediyor. Bugün akşam üzeri Til Temir Kantonu, Dirbesiye ve Haseke Kantonu'nda bir ekip, yani bir konvoy daha nöbet, oradan direnişi ve nöbeti devralmak üzere yola çıktılar. Sanırım bu saatlerde ulaşmaları gerekiyor. Bir diğer şey, daha önce zaten gündem olmuştu, bir ateşkesin oldu. Hani Türkiye'nin de kabul ettiği bir ateşkes durumu vardı. Bugün bir heyet Tişrin Barajı'na gidildi. Belli bir Gözlemler falan yapıldı. Bu heyetin içinde hem KSD yetkilerinin olduğu, yine koalisyon güçlerinin olduğu, bu Şam'da gelen bazı heyetlerin içinde bulunan üyelerin olduğu bilgisi var. Aslında bugün edindiğim bilgilere göre Amerika tarafından, koalisyon güçleri tarafından ateşkesin olduğuna dair, böylesi bir anlaşmanın mutabık olduklarına dair bir açıklama bekleniyordu. Şimdiye kadar yapılmadı. Artık önümüzde ya bu akşam ya da sonraki önümüzdeki günlerde bunun açıklaması bekleniyor. En azından artık bunun resmileştiğini, Türkiye'nin kabul ettiği bu ateşkes açıklanacak. Bir diğer konu anlaşmada da şu olduğunu, şu bilgilere edindim. Şimdi Tişrin Barajı zaten mevcut konumunu koruyacak. Daha önce özel yönetim tarafında orada çalışan memurlar tekrardan kendi işlerini yapacaklar. Suyun diğer tarafında mevcut olan Suriye'de sürekli haberlerinizde bahsettiğiniz o şu an KSD savaşçıların Türkiye bağlı çetelerle savaştıkları ya da dedikleri alanlar belli bir gözlemci güç tarafından orası yani suyun diğer tarafında orada gözlemciler olacak. Bu yani Amerika tarafından bazı güçler, yani belirli güçler olacak. Direkt Amerika bağlı olan güçler orayı koruyacak. Hani gözlem yapacak ya da HTŞ'nin güçleri bu suyun diğer tarafında Suriye Tel ve Münbiç'e yakın bölgelerde o bölgelerde bir daha hani bu savaşın ateşkesin korunması için gözlem rolünü yapacak. Zaten bu işin gözlemci yani garantörlük rolünü üstlenen yine Amerika güçleri olacak.
Yani onlar bir nevi bu SMO'cuların geldiği yer ve o SMO'cularla KSD'nin arasındaki bölgede mi olacak?
Evet.
Bir tampon bölge mi olacak?
Bu şu an zaten mesafe olarak yani şeyde SMO Tişrin Barajı'nın uzağındadır. Yani suyun diğer tarafındalar.
Evet, haritada da şu anda gösteriyoruz arkadaşlar. Delilin söylediği.
Evet, işte o bölgelere yani suyun diğer tarafına SMO güçleri tamamıyla çekilecek. Yerine işte yani HTŞ güçleri ya da ABD'nin gözlem noktaları koruyup onlar zaten bu işin garantörü oldukları için oradaki durumu koruyacaklar. Zaten Tişrin Barajı askeri.
Yani Demokratik Suriye güçlerinin şu anki bu haritada gördüğümüz pozisyonunda bir değişiklik olmayacak.
Hayır, bir değişiklik olmayacak. Zaten Tişrin Barajı dediğimiz yer askeri bir alan değil. Tekrardan işte asayiş güçleri oranın güvenliği alacak ve normal sivil memurlar oradaki çalışmalarını sürdürecektir. Mevcut yapılan anlaşma bu çerçevede.
Evet, şimdi Delil, bir diğer konu Kürt partileri arasındaki birlik mi ittifak mı artık bir isim daha konulmadı çünkü daha bir konferans olacaktı ve bir konsensüs sağlandığına dair çeşitli bilgiler var. Sendeki bilgiler nedir? Bunu da biraz yorumlar mısın?
Evet, normalde bu bahsedilen ulusal birlik, yani özellikle Rojava'da Kürtlerin tek bir komite halinde, tek bir istem çerçevesinde Şam hükümetiyle müzakere şeyi Nevroz'dan önce bu yayınlayacaktı. Bunun açıklaması yapılacaktı. Ancak çeşitli nedenlerle bu ertelendi. Bu ayın sonunda yani bir hafta içerisinde ya da Nisan ayın sonunda bir konferans yapılacak ve bu konferansta durum netleşecek artık. Yani ENKS'nin de dahil olduğu ortalama 34 partiden oluşan Kürt partileri burada ortak bir karar alıp bu şekilde artık taleplerini, müzakerelerini sürdürecektir. Bir diğer şey, neden engellediğine dair daha önce bayağı da gündem olunca tekrardan hatırlatmakta fayda var. Çünkü ilk yapılan görüşmelerde şu anlaşma yapılmıştı. Yani ENKS'nin de dahil olduğu görüşmelerde özellikle PYD tarafından tamam biz bu belli bir görüşme yaptık ve belli bir olguna kavuştu. Biz bu görüşmenin Şam'la yapacağımız müzakereleri halka paylaşmamız gerekiyor.
Evet.
Bunun üzerine bir problem olmuştu. ENKS kabul etmemişti. Biz kendi aramızda konuşmuşuz, anlaşmışız. Halka gerek yok diye bir durum gelişmişti. Ancak yeni bir durumda halkın da katıldığı, halkın da işte Şam'la nasıl müzakere gerektiğine dair kendi görüşlerini, önerilerini sunarak ortak bir konferansla bu durum önümüzdeki günlerde bu konferans yapılacak ve ortak Şam'la müzakereler başlayacak.
Yani bir gerileme yok ama.